Merhaba Tembel Kasaba, tam yaşanılası bir yer. Robbie hep rezil işler planlar ve Sportacus işi çözer. Stephanie daha yeni, hemen dost oldular Ziggy'yle. Pixel, Cimricik ve Trixie ile onlar gerçekten eğlenecekler. Başladı bile yeni gün, Tembel Kasaba artık uyan. Her şey tam tersi bu kasabada ve macera yanı başında.
Sportu sahte.
Bu şeyler nasıl çalışıyor? Oh, Tanrım!
Oh, Milford.
Oh.
Bahçe çitimi onardığın için sana çok çok teşekkür ederim. Doğrusu çok iyi oldu.
Evet ama ben çekiçle tornavida arasındaki farkı bile bilmem Bayan Fiskos.
Oo, sen çok güçlü bir adamsın. Bu kadar küçük işler senin için çocuk oyuncağı olmalı.
Küçük işler mi?
Yani lafın gelişi sevgili dostum.
Ha, oh.
Eminim hepsini halledeceksin. Sen elinden geleni yaparsın.
Ha, elimden geleni yaparım. Aa!
Hayır, hayır. Evden çıkmamalısın. Bugün tembellik yapmak için harika bir gün. Bu küçük kızın sorunu ne peki ha? Okuma yazması yok mu bunun? Oynamak yasaktır yazmıyor mu ha? Zamane çocukları hiçbir şeye aldırış etmiyor. Ama bir zamanlar hiç kimse benim sözümden dışarı çıkmazdı. Onlara tembellik yapmalarını söylediğimde tembel olurlardı. Onlara oynamayın dediğimde beni dinlerlerdi. Ben tüm tembellerin kralıydım. Ama şu halime bakın. Yapayalnızım. Unutuldum. Ve hiç kimse beni dinlemiyor.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Teşekkür ederim, teşekkürler. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, teşekkür. Teşekkür ederim.
Ha, bugün hava çok sıcak.
Çok sıcak.
Evet, dikkatli dinlerseniz okyanusun sesini duyabilirsiniz.
O halde sesi açayım.
Ha? Ha, bu çok daha iyi.
Aa. Ha?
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 Merhaba çocuklar. Oyun oynayalım mı?
Hayır, hava çok sıcak. Bir kez olsun hiçbir şey yapmadan dursana.
Ha?
Ama ben sanmıştım ki...
Biraz akışına bırakmalısın Pembe.
Hmm, tamam. Ay, sörf zamanı. Vay canına, şu dalgalara bakın ne kadar da büyük.
Aa,
Ha?
Merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz?
Sportaküs.
Hiçbir şey.
Evet, e, her dakikasına da bayılıyoruz.
Harika.
Ha?
Aa.
Ya.
Aa!
Aa.
Aa. Ha?
Hava çok sıcakmış.
Aa. Aa.
Evet.
Bu çok mantıksız. Senin em, hareketli bir şeyler yapman gerekmiyor mu?
Evet.
Hayır.
Ha?
A, a, ama Sportacus.
Ha?
Ha?
Aa, neler oluyor?
Ama...
Kandırdım.
Ha?
Şaka yapıyordum.
<laughs>
Şunu ödünç alabilir miyim? Hadi oyun oynayalım.
Evet.
Ha, evet, oyun oynayalım.
Sen gelemezsin ama Pixel.
Ne?
Ha?
Ama ben de oynamak istiyorum.
Evet.
Kandırdım.
<laughs>
Hadi gidelim, beni izleyin.
Harika.
Ben de oynayalım demiştim. Hadi bir de sen dene.
No, no.
<laughs>
Ha.
İşte.
Ha? Ne?
Nesi var bunların?
Al.
Beni hiç dinlemiyorlar. Sadece o mavi elbiseli beyin sesi dinliyorlar. Eminim bıyığı yüzündendir. <laughs> Onlara beni dinlemeyi öğretmeliyim. Aha! <laughs> Mükemmel! Bakalım bu hiperaktif sporcu bozuntusu adam neler yapıyordu? Aha! Birine yardıma ihtiyacı var. Aa! Duruş, parmak ve hareket. Nefes alamıyorum. Şınav çekemiyorum.
Koşamıyorum.
Sakın unutma Milford, üstleri fazla almayacaksın, tamam mı?
Oo, neredeyse burnumu koparıyordum.
Bu benim. Aa, bu da benim. Aa, bu kesinlikle benim. Ah, bu çit de benim. <laughs> Aa, merhaba Bayan Fiskos. Aa, uyuyormuş.
Oo, kış, kış, kış. Ne kocaman arı bu canım. Kış.
Hey, bunun burada ne işi var? Bu bana ait. Ha, hayır, sanırım bu merdiven babama ait olmalı.
Uzak dur, uzak dur. En iyisi buradan inmek. <laughs> Merdiven neredeydi? Yardım edin Bayan Fiskos.
Tabii ki yardım ediyorsun sevgili Milford.
Ha, tuttum, tuttum. Ha, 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 ha. Vay canına, harika yakaladın Sportacus.
Birinin başı belada. Aa, siz oynamaya devam edin. Ben birazdan dönerim.
Evet.
Merdiven!
<laughs> Mükemmel. O palyaçonun birinin yardımına gitmesi gerektiğini biliyordum. Sonunda haklı çıktım. <laughs> Güle güle.
Boştayım Ziggy. Aa, evet iyi yakaladın.
Heh.
Yüksek. Ah!
Hadi. Bana da hazır.
Hadi. Evet.
Hadi buradayım.
Evet.
Buradayım.
Hadi bakalım.
Buradayım. Vay canına. Hemen geleceğini söylerken demek ciddiymiş.
Evet.
Evet, evet küçük kız. <laughs>
Sen iyi misin Sportacus?
Ne?
Sesin biraz tuhaf çıkıyor.
Aa şey...
Tüy yumağıymış. <laughs>
Aa, Sportacus, Sportacus. Ne oldu? Kaçırdın.
Evet.
Şey, yakalamam mı gerekiyordu?
Hem de iki elinle.
Oh, aha.
Aa, aa, aa,
Aha, oh.
Ha.
aa,
Oh.
Ha.
Ter kokuyor.
Bayan Fiskos imdat!
aa, hey!
Kapalı kaldık.
Kimse yok mu?
Evet, hadi. Oh, oh, oh.
Çok eğlenceli.
Ah, ah, yine kaçırdı. Ah, iyi yakaladı.
Hadi.
Ah.
Artık yeter! Oynamayı kesin!
Ah, harika. Ne? Ah?
Ha, ha,
<laughs> Şey, şimdi herkesin beni dinlemesini istiyorum.
ha, ha, ha.
Dinliyor musunuz?
Evet, Sportacus, biz seni her zaman dinleriz.
Evet, dinleriz.
Evet.
Ve bunu asla unutmayın. <laughs>
Aa,
Ah.
Dinlemenizi istediğim ilk şey şu.
aa,
Sakıza ihtiyacımız var.
aa, sakız mı?
Sakız mı?
Sakız mı?
Aa, sakız mı dedin?
Evet, bu sizin için çok
Aa,
Ah.
faydalı.
aa, evet.
Ah.
Elinizin güçlenmesini sağlar, anladınız mı?
Aa, evet.
Evet.
Ah, bilgisayarıma göre şaka yapıyorsun.
<laughs>
Öyle görünüyor.
Aha.
Bingo bingo ama yanılıyorsun.
Yanılıyorsun.
Evet öyle.
<laughs>
Evet.
Bize sakız lazım, hem de bir sürü.
Hı hı.
Birinin başı dertte galiba.
Sportacus, orada yatmış ne yapıyorsun?
Dinleniyorum canım.
Sevgili günlük, Sportacus tuhaf davranıyor. Ama bir şey söylemeye korkuyorum. Ya bana gülerlerse?
Sağ ol Sportacus.
Aa, aa, ara mı verdin Milford? Ne oldu?
Oh, hayır, hiç de değil. <laughs> Bana yardım et Sportacus. Ona hayır diyemiyorum. Ve bu işi yalnız yapmam mümkün değil.
Tabii ki.
Bize de biraz ver. Hadi, hadi.
Birini kurtardıktan hemen sonra.
Çabuk ol.
Milford! Neredesin? Milford!
Of, of.
Sorun nedir?
Ziggy bütün sakızları yedi ve kimseye vermedi.
Ha, hadi lütfen.
Bize de ver
Hadi, hadi.
Aa, tamam, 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 hadi tamam.
Ziggy.
Aa, tamam.
Hadi Ziggy.
Hepsini.
Hadi Ziggy.
Aa,
Oh,
Aa.
Artık istediğimi hiç sanmıyorum.
Peki neden basketbol oynamıyoruz?
Aa, evet, evet. Hadi oynayalım. Hey, hey, hey.
Oh, Tanrım. Tanrım, Tanrım.
Birinin başı dertte. Çocuklar devam edin. Ben hemen dönerim.
Hadi bize.
Ah.
Evet,
Başkan nasıl gidiyor?
bu iş imkansız. Oh, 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 oh.
Hey buraya. Hadi.
Ha, ha, ha.
Hadi.
Oh. Oh.
Ha, tamam, hop.
Evet.
Ah, şimdi çocuklara yiyecek sağlıklı bir şeyler götürmeliyim. Merdiven.
Haydi hareketlen. Bing ding ben şimdi hazırım ben. Zıpla soldan sağa ve var sonsuzluğa.
Bu ritmi anlat kendini, yarıştasın bir tren gibi. İnsandan fırtına gibi, hadi bastır. Topla kendini, yok hiç tembel tembel köyde. Hey hey, söyle bizimle, yok hiç tembel tembel köyde.
Hadi kızım, başaracaksın.
Ritmi bul, anlat kendini, sen kimsin görsünler. Göstersen bir yıldızsın, hadi bastır. Topla kendini, yok hiç tembel tembel köyde. Hey hey, söyle benimle, yok hiç tembel tembel köyde. Bastır, topla kendini, yok hiç tembel tembel köyde.
Evet.
Hey hey, söyle benimle, yok hiç tembel tembel köyde.
Durun! Durun! Dinliyor musunuz beni? Dinliyor musunuz? Şey, yiyecek bir şeyler aldım ben. <laughs> İşte burada. Hem de çok sağlıklı şeyler.
Çok güzel, çok. Harika.
Sportaküs, bir şey söyleme. Bunları yemeyi gerçekten çok istiyoruz.
Evet, ben de yiyeceğim.
Evet, evet. Aha.
Patates ister misin? Oh, oh.
Ah, aferin sana Milford. Ah, ah. Oh. Oh, anlaşılan bütün çitler devrildi. Ah.
Burada neler oldu?
Um, senin getirdiğin her şeyi yedik. Hatırlamıyor musun?
Ben mi getirdim?
Evet, sen getirdin.
Evet.
Ben, ben size yiyecek getirmiştim.
Ay,
Hayır, hayır.
Hayır, hayır, daha fazla yiyemeyiz. Hayır.
Artık onu dinlemiyorlar. Çünkü artık beni dinliyorlar. <laughs>
Onlara abur cubur falan vermedim. Burada neler oluyor?
Merhaba Milford amca.
Oh, merhaba Stephanie. Pek mutlu görünmüyorsun.
Konuşabilir miyiz?
Oh, tabii. Kulağımı dört açtım. <laughs> Şey, aslında iki tane var ama beni anladın işte.
Şey, yani ben yakalamacı oynamak istiyordum ama kimse istemedi.
<laughs>
Yani ben bir şey söylemedim ve sonra Sportacus gelip söyleyince herkes yaptı. Ama sonra gitti ve geri geldiğinde tuhaf davranıyordu. Ve sesi de tuhaftı, görünüşü de tuhaftı. Ve bize abur cubur getirdi. Ben yine bir şey söylemedim. Çünkü onları yemeyi sahiden çok istiyorlardı. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum.
Tatlım ve hiçbir şey söylemedin mi?
Hayır, yapamadım.
Ah Stephanie, bazen konuşman gerekir. Bunu kimse duymak istemese bile. Yapmazsan kendini kandırmış olursun.
Öyle mi?
Aa, Milford!
Teşekkür ederim Milford amca. Hep doğruları söylüyorsun.
Ah, öyle mi?
Aa, Milford!
Tanrım, <laughs> geliyorum Bayan Fiskos.
Belki sen de konuşmayı denemelisin Milford amca.
Geliyorum Bayan Fiskos.
Hadi Milford!
Ge- ge- geliyorum. Aa!
Ah, ah, ah elbisem, ah elbisem, çiçeğim, ah Milford! Ne yaptın sen Milford? Ah, Tanrım, ah, ah Milford!
Tanrım, Tanrım, aa, olamaz, Tanrım.
Ah, şu halime bir bak, ah, saçlarım, elbisem filan hepsi sırılsıklam oldu.
Ay, ne oldu?
Ah!
Aa, şu hale bak.
Ah!
Anlaşılan benim işim daha yeni başlıyor.
Ah, çok
Şey, benim de buradaki işim bitmiş gibi görünüyor. <laughs>
Ben ne yaptım? Evet.
Aa, ben Sportacus.
Hayır, Sportacus benim.
Hayır, Sportacus benim.
Ben de. La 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 la.
Hey, orada neler oluyor? Oh, oh, iki Sportacus mü? Ee, hangisi gerçek bunların?
Ben Sporta...
Ben gerçek Sportacus'um.
Oh.
Ben.
Benim, benim.
Ben.
Hayır benim, benim.
Ha?
Benim.
Benim toz ol buradan benim. Baksana bıyıklar da var, çok güzel benim yani.
Buldum. Sportacus şu inanılmaz hareketleri yapar. Neden siz de denemiyorsunuz?
Oh.
Örneğin böyle mi?
Oh.
Aa, vay canına.
Oh.
Şimdi de sen dene.
<laughs> Sorun değil. Hatta daha hızlısını yaparım ben.
Oh.
Ha. Tekrar görmek ister misin?
Ama hiçbir şey görmedim ki.
Çünkü gözlerini kırptın. Gözlerini kırpmamalıydın çünkü ben biraz fazla hızlıyımdır.
Bunu çözmenin tek bir yolu var. İkisi de kalacak. Fazla Sportaküs'ten zarar gelmez, değil mi?
Ama her zaman bir yol vardır. Hadi yarış yapalım. Sportaküs buralardaki en hızlı koşucudur.
Aha! Ben de kaybedenin kasabayı terk etmesini önerecektim. Sonsuza dek, sonsuza dek. Tabii sadece bir öneri. <laughs>
Hadi yapalım.
Evet.
Pekala Sportaküs ve Sportaküs, çanı ilk çalan kişi kazanır. Evet. Evet, evet.
Bu benim.
Evet, e, e, tabii. E, e, şimdi üçe kadar sayıyorum. Herkes hazır mı?
Bu kargaşa ne böyle?
Evet. Bir, iki ve...
Ha?
Hadi Sportaküs, hadi başaracaksın.
Koş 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 koş.
Hadi, evet, harikasın.
Stefani, basket topu. Yakaladım.
Ne?
Sportaküs!
Ne? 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 Ben, ben kazandım. Gerçek Sportaküs benim.
Aa, hayır. Sportaküs'ü kaybetti.
Birinci ben miyim? İnanamıyorum ben Sportaküs'üm.
Yaşasın.
Tabii ki ben Sportaküs'üm. Stefani, Stefani, Sportaküs benim.
Lütfen bu kişiyi gerçek Sportaküs ilan ediyorum.
Hayır.
Ve sen de büyük bir sahtekar olduğundan tembel kasabadan sonsuza kadar
Benim kafam karıştı ama siz, siz benim... Ben, ben benim gitmemi mi istiyorsunuz?
Ee, sen gerçek Sportaküs değilsin.
Tamam. Gitmemi istiyorsanız.
Dur.
Ha?
Bu doğru değil. Konuşmam gerekiyor. Bu gerçek Sportaküs olamaz.
Ama yarışı kazandı.
Evet, hem de açık ara.
Evet.
Hayır, şöyle oldu. Durup Besi'yi kurtarmadı. Ne? Sadece gerçek Sportaküs yarışı bırakıp birinin yardımına koşar.
Doğru.
Yani bunu yapmalı. Yoksa Sportaküs olamaz.
Evet.
Şimdi beni iyi dinle küçük kız. Ben kazandım ve sonuç bu. Yani gitme zamanı, anladın mı? Güle güle, adios.
Hayır. Senin gitme zamanın geldi.
Evet.
Aa!
Rezil.
Aa, şuna bakın. Aa, aa, Robbie'ymiş.
Gerçek olanın sen olduğunu biliyordum.
Ben de konuştuğuna sevindim.
Evet.
Kalbimin sesini dinlemeliydim.
Bu her zaman iyidir.
Neredeyse başarıyordum. Güç, hayranlık ve de ve de parmak. Aa, ve bıyık. Aa, ve ve hareket.
Milford, bahçemi tamir etmeme yardım ettiğin için sana teşekkür ederim. Sen bütün dünyadaki en kibar, en iyi ve en tatlı adamsın Milford. Ve küçük bir öpücüğü hak ettin. Hmm. Aa, aa,
Bing bang digi digi dang, komik sözler söylerim dansımla, dansımla, dansımla. Bing bang digi digi dong, her anlama gelebilirler. Kalk hadi dans etme zamanı, dimdik durmak en eğlencelisi. Hiç durma, kalk kalk bir zıpla, dön çevrende çırp elini birlikte, birlikte, birlikte. Çak çak döne döne, tek amacımızdır eğlence.